Bunlar pazar. Bunlar da bostanlar.
Aa,
Bostanların şeyi karşıda daha iyi.
evet.
Bak. Pen, Pendik, Ataşehir ve Kartal'da şey var. E, bos, bostanlar var.
Üretim bostan var.
yüz seksen iki aile. Orada on altışar metrekarelik alanda üretim yapıyorlar.
Onları tanıtıyoruz bu sergide, öyle mi?
Evet, evet, evet.
Evet, çok güzel. Zaten üretimler de arka bölümde.
Onlar ayrı. O köylerde yapılan üretimler.
Köyler ayrı.
Bunlar da, bunda kent bostanları, halkın bostanları.
Bunlar bostan. Çok güzel. Çok güzel.
Burada hem kooperatifler var hem çiftçiler var.
Evet.
Çiftçiler İstanbul çiftçileri kooperatif Türkenler tarafından gıda üretenler geliyor.
Bir de desteği de aldıklarını söylüyorlar. Ben uğruyorum ara ara. Evet, evet.
Tamam, evet, evet. Fidelerini İ B B veriyor.
Evet.
Aynı zamanda ürettikleri ürünleri de pazarlamak için pazar yeri sunuyor.
Alan açıyoruz.
Evet, evet.
Evet, evet. Çok güzel.
Bu da bostanlar.
Evet.
Bu fotoğraf sergisi de kadın fotoğrafçıların sergisi.
Öyle mi? Aa, çok güzel.
Onlar tarafından çekildi.
Çok güzel.
Ve İ B B ile ortak böyle bir şey yaptım.
Çok güzel. Çok anlamlı olmuş.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Abdullah Aysu, iş yönünde tarım danışmanı.
Tarım danışmanı, değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ha.
Ne kadar kazak olduğunu biz biliyoruz.
Gördük ya. Bunlar fotoğraf değil mi arkadaş? Yoksa hemen yapmış.